Merhabalar arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yalı Çapkını'nın A V M çekimlerinden kamera arkası görüntülerimiz gelmeye devam ediyor. İşte o görüntüleri sıcak sıcağına sizler için paylaşıyorum. Tabi sizler de neler düşünüyorsanız yorumlarda yazabilirsiniz. Yorumlarınızı, sorularınızı seve seve okuyup yanıtlayacağım arkadaşlar. Birbirinden harika, birbirinden güzel seyfer sahneleri gelmeye devam ediyor arkadaşlar. Diziyle ilgili neler düşünüyorsanız yorumlarda yazın. Aşağıda yorum kısmında sizleri bekliyorum. Elimden geldiği kadarıyla da yorumlarınızı, sorularınızı okuyup yanıtlamaya çalışacağım arkadaşlar. Birkaç dakikaya Seyfer'in yeni sahnesi geliyor arkadaşlar. İşte Seyran yeni sevgilisiyle A V M'de öpüşüyor. O görüntüleri de size için paylaşacağım. Şimdilik bu kadar. Kendinize iyi bakın.